Arkadaşlar hoş geldiniz. Yeni bir dümen videosuyla birlikteyiz. Bugün F dört hamlesini yapacağız arkadaşlar. Farklı bir devam yolu. Normalde bu çaprazı zayıflatan bir devam yolu çok mantıklı değil. Ancak biz sert bir şekilde oynama kararı aldık bugün. Şimdi F çarpı E beş, D altı. Şimdi arkadaşlar bunu alarak devam edebiliriz ama ilginç bir şekilde bunu almadan oynamak istiyorum bugün. Dolayısıyla at F üç oynayacağım. Rakibimiz iki bin iki yüz elli. Dümen videolarının devamı için videoyu beğen tuşuna tıklamayı unutmayın. Şimdi aslında D altıyı alabiliriz. D altıyı alıp E üç oynayabilirim mesela. Aynen. D altıyı alsam fil D altıya da E üç oynasam ne oluyor? Alalım bakalım bunu. Fil F üç mü düşünüyor acaba? E F üç vezir H dört. Şimdi G üçe H beş oynayacak, onu anladık. Ee, bir tane E dört oynasam ne olacak? Fil F üç. Ben E üç oynayacağım. Şimdi fil E iki kısa rok atacağım. Bakalım rakip nasıl devam edecek. Fil E iki. B üç fil B iki mantıklı duruyor. Bir tane rokumuzu atalım. Vezir D yedi, o da uzun rok hazırlıyor. Şimdi D dört sürsek ya da D üç at D iki gelsek. Aslında vezir D yedi biraz süre azaldı. B üç uzun rok fil B iki. Nedense yavaş geldi bana arkadaşlar ya. D üç oynayacağız. E dört at D iki gelmeye çalışacağım. At D iki. Artık E dört oynarız. Fil C beş gelecek. Eski dümencilerden kimler kaldı diyoruz ve at C beşimizi koyuyoruz. Şimdi fil C beşe fil E üç geleceğiz. Bir piyon öndeyiz. Piyon piyondur. H üçe kadar süreceksin. Sür arkadaşım onu. Ben gelişime devam ediyorum. Bakın arkadaşlar hiç ilgilenmiyorum. Buna G üç oynayacağım. G üç. At H beş gelecek herhalde. Aslına bakarsanız şu fili almak önemli. Fil çiftini almak açısından. Bunu alıp fil F dört ya da fil F iki gelerek biraz aktif savunmanın nasıl yapıldığını aslında işlemiş olacağız bugün. Bir tık video geç yüklenecek bugün arkadaşlar. Kusura bakmayın lütfen. Hafta kapanışı bir yoğunluk için özür diliyorum. Şimdi bu arkadaş ne yapıyor? Bunu da alacağız. Ya da şah H bir. Şimdi at H iki, şah H iki, kale H iki, kale H sekiz, şah G iki. Yani en son mat kuracak. Fil E iki ve mat fikirleri var en son garip garip. Şöyle gelelim o zaman efendici. Çünkü bu piyon bizim dost piyonumuz arkadaşlar. Düşman değil bu piyon. Rakip kalenin aktivitesini bozan bir piyon. Bizim için dosttur diyoruz ve devam ediyoruz. Hiç panik yapmıyoruz. Aslında çok öğretici bir oyun bence şu ana kadar. Ee, hani saldıran tarafın sürekli feda yaptığı durumlarda nasıl savunma yapmalıyız? Nasıl aktif savunma yapmalıyız? Şimdi kale F iki bir tane at G dört gelecek. O zaman bu kaleyi ben verebilirim. At E beş geleyim mesela. Çünkü kale F iki at H dört çok rahatsız edici duruyor. Ben şöyle geleceğim. F biri vereceğim arkadaşlar. Çünkü bakın fillerin önünü açtım. At G dördün kesilmesi lazımdı bir noktada. Analiz kısmında geçtiğimizde <clears throat> daha rahat analiz ederiz. Fil F dört. G beşe fil G beş alıp F altı istediğim için bir sakınca görmüyorum. Hoppala.
Rakip ee, e, bunu da alalım. Kaleyi de alabiliyoruz. Çok hamle var. Neyse bu atı alalım. At daha problemli. At G üç falan istiyordu ya. Şimdi işte feda yaparken çok fazla feda yaptığınız zaman eğer mat edemezseniz sıkıntı yaşıyorsunuz. Neredeyse iki <clears throat> alet öndeyim. F bir boşta, E beş, E beş boşta, D sekiz boşta. Şöyle D sekiz alalım. Şöyle fil H dört. Bu H hattını kapattık. Ee, şimdi vezir F üç istiyorum. Ya da kale F iki de aslında çok mantıklı duruyor. Bunu da alalım. Şu an net olarak arkadaşlar kale, e, fil öndeyiz. Bir tane C üç oynayacağım. Tabii ki de buradaki kaleyi veremeyiz. F yediyi alalım. F üç tutalım. Fil F altı geleceğim şimdi. Piyonu sürelim. Vezir çıkma tehdidiyle. Vezir C altı. Vezir çıkalım. Bunu da alalım. Evet, hemen analizimize geçebiliriz. Evet, F dört hamlesiyle başladık arkadaşlar. Biraz sert bir devam yolu oynamak istedik bugün için. Rakibimiz E beş oynadı. F çarpı E beş ve D altı. Şimdi burada at F üç oynadım ama E D altı alsaydım fil D altı. At F üç'e de G beş gibi bir devam yolu var. Çok sert bir devam yolu. Tabii ki beyaz burada daha üstün piyon önde olduğu için ama G dört oynayacak, vezir H dört fikirleri var. Ben bunlarla hiç uğraşmak istemiyorum. Akşam akşam hiç de kendimi yormadan rahat bir oyun oynamak istiyorum. Dolayısıyla at F üç oynadım. Fil G dört'e E alır D altı, fil alır D altı sonrasında E üç oynadım. Sakin hamle fikrim ne? Fil E iki kısa ok atmak ve piyona yatmak. Mesela rakibiniz böyle fedalar yapıp böyle saldırdığı zaman çok panik yapmayın arkadaşlar. Düzgün, yararlı hamleler yaptığınız zaman, sağlam oynadığınız zaman aslında o fedalardan bir cacık çıkmıyor genellikle. Fil E iki, at F altı, kısa rok. Bakın çok temel hamleler yaptım. En temel satranç hamlelerini yaptım. Vezir D yediye de D üç oynadım. Şimdi burada D üç hamlesini pek, evet, bilgisayar beğenmemişti. Şimdi beğenmeye başladım. Şimdi direkt D dört oynamayı aslında burada öneriyor ama direkt D dördü ben tercih etmem. Niye tercih etmem? Bakın E dört karesini vermek istemiyorum. Bu kareyi verdikten sonra başım belaya girecek. At E dört oynayacak. F beş sürecek. Uzun ok atacak. G beş sürecek. Ben bunları istemiyorum. Ben aslında daha mantıklı bir plan olarak, yani kendimce insani açıdan bu konumu değerlendirdiğimde F üç karesinde bir atım olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bu at hem G beşi kontrol ediyor, adamın G beş sürmesini engelliyor. Hem H dördü kontrol ediyor, hem de E beş ve H ikiyi kontrol ediyor ki E beş ve H iki kontrolü çok daha kritik. Çünkü bakın D altıdaki fil boşuna piyon fedası yapılmadı. H ikiye bakıyor. Dolayısıyla mutlaka H ikinin korunması lazım. O yüzden bence D üç ünlem. Hatta buna işaret koyabiliyor muyuz? Evet, koyamıyoruz herhalde. D üç hamlesi bence ünlem çünkü at D ikiyi hazırlayarak aslında F üç karesinde bir atım olmasını garanti altına alıyorum. Rakibimiz uzun ok attı sevgili dostlar. At B D iki, Şah B sekiz ve şimdi E dört. Bakın artık at C beşi de hazırladım. File üçü de hazırladım. Ve E dört karesine piyon getirerek aslında biraz merkezdeki hakimiyetini arttırdım. Rakibimiz H beş sürdü. Şimdi at C dört.
H dört sürdü. Fil E üç. Bakın sakince gelişim yapıyorum. C dörtteki atım istediğim zaman fil alabilir. Buradaki çapraz da aynı şekilde filim aktif durumda. H üç oynadı. G üç ilgilenmiyoruz. Ve fil çarpı G üç fedası arkadaşlar. Şimdi klasik feda. Burada dikkatimizi dağıtmaya yönelik bir hamle. H alır G üçe de rakibimiz H iki sürdü. Şimdi burada bakın at H iki varyantına ben cesaret edemedim ama bakalım hep beraber. Bir tık riskli geldi bana. Şimdi buna bakın kale H iki gibi vuruşlar var. Şah H iki, işte fil E iki, vezir E iki, kale H sekiz. Bakın burada şah G bir var da mesela böyle yapsanız vezir H üç falan. Burada bir ciddi bir atak konumu oluşuyor. Tabii ki burada en iyi savunma hamlelerini yaparsanız mat olmuyor ama bu atak konumunu siyah vermek istemedim düşük saniyede. Onun yerine basitçe şah H bir hamlesini yaptım. Bana göre bu hamle çok daha kritik öneme sahip bir hamle. Çünkü rakip kalenin aktivitesini engelleyerek oynuyoruz. Yani siz de oyunlarınızda kesinlikle hattı açmadan oynamaya çalışın. Şimdi fil H üç geldi ve at F beş. Bakın burada mesela bilgisayar bu konuda at G beş oynamalısın diyor. Yani atı bu tarafa aktar diyor da. Şimdi yine insani açıdan konumu değerlendireceğim. Niye at E beş oynadık? Bakın arkadaşlar at E beş oynamamızın bir fikri var. Amacımız şu: taşları azaltmak. Çünkü materyal açısından zaten öndeyiz. Taşlar azaldığı zaman da rakibi strese sokmak ve rakibin atak opsiyonlarını yok etmek. Bu yüzden çok böyle makineyle dediğim gibi analiz yapmayı ben önermiyorum. Çok rica ettiğiniz için de açtım değerlendirme çubuğu ve makineyi. Ben önermiyorum. Çünkü konumu idrak etmenizi engeller makine. Şimdi bakın burada e, yani makinede aslında neyse başka yanlış örnek verebilirim, o yüzden çok girmeyeceğim oralara. Şimdi arkadaşlar bakın burada at F beş oynadığımız zaman fillerimizin önünü açtığımız için hem buradaki fillerden randıman almaya başlıyoruz hem de adamın at G dört fikrini engellemek. Bu at G dört fikri çok kritik. Çünkü adamın saldırıya devam etmesi için mutlaka atını F ikiye falan getirip benim bu şahı sökmesi lazım. Ya da G ikiyi kontrol edip fil G iki gelmesi lazım. At E beş taşları azaltmaya yönelik psikolojik bir hamle. At alır E beş ve vezir E altı. Şimdi fil F dört, G beş, fil G beş, bakın at H beş. Şimdi vezir E beş bence şöyle bir devam yolu ilginç olabilir. Vezir E beş, fil F altı, hani G üçe saldırarak bir devam yolu olabilirdi. Hatta burada biraz mesela at H beş hamlesinin çok hatalı olduğunu söylüyor. Bence de zaten hatalı. Çünkü bu at direkt boşta. Hani başka ne yapabilir diye bakıyorum. At D yedi tarzı bir şey zaten olamazdı. At G dört de olamazdı. Her yeri kontrol ediyoruz zaten. Burada adam at H beş oynadı. Şimdi at H beşin de mantığı ne? G üç karesini almak. Yani şunu düşünüyor. Ben burada D sekizi alacağım. O at G üç şah çekecek. Burada hamlem olmadığı için H ikiyi alacağım. Şimdi at F bir bir şah daha çekecek. Fil F bir almak zorundayım. Buna vezir E beş şah çekecek. Şimdi şahım gidebileceği bir yer yok. Buraya gideceğim mecburen. Bunlara da arkadaşlar vezir G üç oynayacak. Şimdi fil F bir tehdidi var. Hamlem yok. Mesela böyle falan gelmeye çalışsam vezir G iki mat var. Dolayısıyla siyahın böyle bir triği var. Şimdi bu triği engelleyecek fikir ne? Tabii ki G üç karesinin korunması için ya fil H dört oynamak ya da buradaki at almak. Biz basitçe fil çarpı H beş aldık. Şimdi kale alır H beş vurdu.
Ve burada fil çarpı D sekiz aldık. Vezir çarpı H beş de aslında olabilirdi. Birçok farklı fikrimiz var. Süre dokuz saniye. Fil çarpı D beş aldık. Vezir çarpı B beş ve şimdi fil H dört geldik. Mesela burada bilgisayar diyor ki kale F yedi al. Şimdi bu kale F yedi hamlesi yine psikolojik olarak bence çok zor bir hamle. Çünkü siyahlar atak halinde. E, atak halinde olan bir siyahlara karşı benim olabildiğince savunmayı güçlü kılmam lazım. Mesela bu vezirin önünün açılmasını istemiyorum. Yani bu piyonu mutlaka bu çaprazı kapatmasını istiyorum. Dolayısıyla fil H dört oynadım burada. Fil F bir aldı. Vezir çarpı F bir ve A altı oynadı. Arka taraftan hava deliği açtı. Vezir F üç geldik. Bakın buradaki ana fikir de ne burada? Vezir F üç, kale F bir gelmek, taşlarımızı korumak. Yine makine mutlaka F yediyi al diyor. Piyon boştu diyor. Evet, piyon boştu ama bu riske girmek istemediğim için vezir F üç oynadım. Vezir alır B iki, kale F bir, kale H sekiz, vezir çarpı F yedi, vezir C iki. Bakın vezir F üç. Bu da aslında yine psikolojik bir hamle. Yani D üç piyonu vermek istemiyorum. Adam şah A yedi oynadı ve E beş. Bakın özellikle ağır taşlı oyun sonlarında kale ve vezirin birbirini tutması ve konumdaki en önemli piyonları tutması çok kritiktir. Bunları sağladıktan sonra oyun dışındaki piyonları umursamadan rakibe yeni bir tehdit yaratmak adına bir geçer sürmeniz lazım. Çünkü sürdüğünüz geçer rakibin bir taşını bağlayacağı için konumda sizi rahatlatacaktır. Bu tanıma uyan geçer hangisi? E piyonu. Dolayısıyla bizim bu güvenli konum oluşturduktan sonra bu ağır taşları hiçbir şekilde oynatmayıp ek bir tehditte bulunmak adına bu geçeri sürmemiz lazım. Bu sebeple E beş oynadık. Bakın burada mesela makine fil F altı oyna diyor. Yine yani fil F altı falan gel diyor. Yani garip hamleler öneriyor. İşte buraya gel falan filan diyor. Ama bakın insani hamle E beş bence. B altı oynadı. Yine insani hamle E altı. Kale sekiz E yedi. Bakın üç hamle önceye gidiyorum. Bakın bu konumda ne yaptık arkadaşlar? Önce vezir F üç, zero risk dedik. Ve üç hamle sonra piyonumuzu E yediye aktardık ve rakip kaleyi oyundan düşürmeyi başardık. Adam artık vezir A iki oynuyor burada, takılmaya başladı. Ne yaptık? Artık bu piyon, bu fil ve bu piyon zaten oyunu kilitledi. Bu kaleyi sökmemiz lazım. Vezir C altı oynadık. Adam kale C sekiz gelince vezir çıktık ve sonrasında arkadaşlar oyun terk oldu. Videoyu beğen tuşuna tıklamayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yarın tekrar görüşmek üzere. on birde on bir gidiyoruz sanırım dümende. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın.